5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü olarak kutlanmaktadır. Bu özel gün, Türk kahvesinin 2013 yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'ne dahil edilmesinin yıl dönümüdür ve bu kültürel mirasımızı kutlamak amacıyla her yıl coşkuyla karşılanır. Aramalar sonucunda 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'ne özel olarak Türk kahvesini ücretsiz ikram edeceğini duyuran büyük markalar şunlardır. Ücretsiz Türk kahvesi ikram eden kafeler 5 Aralık. 1. Kahve Dünyası. Kahve Dünyası, her yıl olduğu gibi bu yılda 5 Aralık'ta tüm mağazalarına gelen tüm misafirlerine Türk kahvesini ücretsiz ikram ediyor. Kahve geleneksel sunumuyla yanında su ve Lavi Bitter çikolata ile birlikte ikram edilmektedir. Ayrıca aynı gün mağazalarından ve online sitesinden kahvedunyasi.com bağlantısı yapılan taze çekilmiş Türk kahvesi alışverişlerinde %20 indirim uygulanmaktadır. 2. Espressolab. Espressolab da 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'ne özel olarak Türkiye genelindeki tüm şubelerinde Türk kahvesini ücretsiz sunacağını duyurmuştur. Bu kampanyalar her yıl markalar tarafından sürdürülmekte olup, en güncel ve kesin bilgi için 5 Aralık günü bu firmaların kendi sosyal medya hesaplarını veya web sitelerini kontrol etmeniz faydalı olacaktır. 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Gününüz kutlu olsun. 40 yıl hatırı kalacak nice keyifli kahve anı dilerim.